Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün kombinasyon sorularıyla devam edeceğiz.
Bugün şekilli sorular mı çözeceğiz Ömer Hocam?
Evet hocam.
Başlayalım.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Buyurun.
Çocukların zamanından almayalım.
Evet.
Hocam şu soruları çözeceğiz değil mi?
Evet.
Yani hani şuraya aşağıdaki soruları çözün diye <laughs> farz gibi yazı var değil mi?
Evet.
Şimdi hocam diyor ki herhangi üç tanesi doğrusal olmayan değil mi?
Evet.
sekiz noktadan kaç tane doğru geçer? Hocam kaç noktadan doğru geçer?
Evet.
Bir doğru geçer.
Hocam bence iki noktadan bir doğru geçer.
Evet hocam aslında Öklid'in postulatıdır.
Evet.
Öklid'in beş postulatından bir tanesi iki farklı noktadan bir doğru geçer.
Bir doğru geçer.
Değil mi hocam?
Evet.
O zaman hocam sekiz tane noktamız var, doğru mu hocam?
Evet.
sekiz noktadan herhangi iki tane seçersek bunlardan ne yapabiliriz hocam?
Doğru oluşturmuş oluruz.
Doğruyu. Evet, sekizin ikisi de nedir hocam? sekiz çarpı yedi bölü çarpı bir.
sekiz çarpı yedi bölü iki.
ikiye bölse bir, ikiye bölse dört, dört kere değil ne yapar hocam? yirmi sekiz tane doğru geçer.
yirmi sekiz.
Doğru mu hocam?
Evet.
Doğru çizebiliriz.
Evet.
Peki hocam diyor ki şu D bir ile D iki birbirine paralel.
B şıkkı.
Doğru mu hocam?
Evet.
Şekildeki noktalar kullanılarak kaç farklı doğru çizilebilir?
Çizilebilir.
Noktalar kullanılarak kaç farklı doğru çizilebilir?
Evet.
Hocam şu doğruları unutmayalım. Şu D bir ile D iki en sonunda ekleyeceğiz.
Evet.
Doğru mu? Farz et ki A ile B'yi kullanmışım, bir doğru çizmişim yani sonuçta değil mi?
Aynen.
Şimdi şöyle bir şey hocam. Şu kaç tane noktamız var?
dört.
dört tane noktamız var. dört tane nokta içinden bir tane nokta seçelim hocam.
Evet.
Farz edin ki şunu seçtim. Tamam hocam.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş tane noktam da burada var mı hocam?
Evet.
beş tane noktam içinden de bir tane nokta seçtim.
Evet.
Hocam buradan da farz et ki F'yi seçtim. Değil mi?
Evet.
Şu A ile F'den istesem bir doğru çizemez miyim hocam? Bu durum hepsi için geçerlidir.
Aynen öyle. Geçerlidir.
Hocam dördün biri ve beşin biri, dördün biri ne demek? dört.
dört, beşin biri beş, yirmi.
beşin biri beş. Ne oldu hocam? Bu şekilde yirmi tane yirmi tane çizilebilir.
Çizilebilir. Ama bir de
Bir de hocam bu doğruların kendisi bir. Burada da bir tane doğru var. iki tane doğruyu da eklememiz lazım.
iki. O zaman iki doğru da ekliyoruz.
O zaman hocam ne yapacağız?
yirmi artı iki.
yirmi artı iki yani ne yapar hocam? yirmi iki doğru çizebiliriz.
Doğru.
Doğru mu hocam?
Evet.
Bu şekilde. Ya da ya da Ömer hocam ne yapabiliriz?
Ya da tüm durumdan, yani dokuz noktadan iki tanesini seçeriz.
Tüm durumdan hocam dokuzun ikisinden dördün ikisi ve beşin ikisini çıkaracağız.
İkisini çıkaracağız. Neden dördün ikisini çıkarıyoruz hocam?
Hocam e, çünkü bunlar bir aynı doğruyu oluşturuyor.
Aynı doğruyuz.
Doğru mu hocam? dördün ikisi ve beşin ikisini çıkardığımız zaman sonucu bulabiliriz hocam.
Evet. Evet.
Tamam. Buyurun sizdeyiz hocam.
Şimdi bize yine iki tane doğru vermiş.
Hı hı.
Bunun paralel olduğunu söylüyor.
Evet.
Diyor ki paralel iki doğru üzerindeki noktalar kullanılarak kaç farklı üçgen oluşturulabilir?
Evet. Üçgen.
Hüseyin hocam bir üçgen oluşturmam için kaç nokta ihtiyacım var?
Üç tane nokta ihtiyacım var hocam.
Peki o zaman diyorum ki doğrusal olmayan tabii ki.
Tamam. Ama doğrusal olmayan üç nokta. Aynen.
Peki Hüseyin hocam şuradan bir nokta, buradan iki nokta seçecek olursam üçgen oluşur mu?
Evet hocam. Oluşur hocam.
Yani şöyle bir şey olur değil mi?
Hı hı. Evet.
Hani örnek olsun diye yazdım. O zaman bir, iki, üç, dört, beş.
Tabii tabii. Evet.
beş taneden bir tanesini seçtim.
Bir tane.
bir, iki, üç, dört. dört taneden iki tanesini seçtim.
Veya, veya
Veya, veya Hüseyin Hocam buradan bir, buradan iki tane seçseydim yine üçgen olmayacak mıydı?
aynen, aynen. Olabilirdi hocam.
Bakın oldu değil mi?
Aynen.
O zaman ne diyeceğiz?
Be Şuradan başlayalım hocam tekrar.
Buradan bir tane seçeceğiz değil mi?
beşin bu sefer ikilisi.
beşin ikilisi, dördün birlisi değil mi?
İkilisi. dört tane. Evet. Evet.
Peki burası beş.
beş.
Burası dördün ikilisi altı.
altı.
Şurası beşin ikilisi on.
on.
Dördün birlisi dört.
dört.
Şurası beş çarpı altıdan otuz.
otuz. kırk daha yetmiş diyelim hocam.
Burası da kırk, yetmiş geldi. Demek ki yetmiş tane üçgen çizilebilirmiş.
Veya veya
Veya şimdi kaç tane nokta var hocam?
dokuz.
dokuz tane.
Şöyle yapalım hocam.
Evet.
dokuzun üçlüsü mü hocam?
Üçlüsünü seçeriz.
dokuz tane üç tane.
İstenmeyen durumu çıkarırım.
bir, iki, üç, dört, beşin üçlüsünü çıkar hocam.
beşin üçlüsünü çıkarttım.
bir, iki, üç, dört. dörtün üçlüsü.
dördün üçlüsünü çıkarttım.
Hesap yapalım hocam. dokuzun üçü nedir? dokuz, sekiz, yedi bölü iki, bir hocam.
dokuz, sekiz, yedi, üç, iki, bir. Evet.
Değil mi? beşin üçü ondu.
Evet.
Arkadaşlarımız bunu ezbere bilsin. beşin üçü ile beşin ikisi ondur.
dördün üçü de dörttür.
üçü de dört. Doğru mu hocam?
Evet.
Şu üçe bölünse üç kalır. Doğru mu hocam?
Evet.
ikiye bölünse burası da dört mü kalır?
dört olur.
üç kere on iki seksen dört.
Çarpınca seksen dört.
Eksi on dört değil mi hocam?
Eksi on.
on dörde on dört.
Evet.
Fark ne olur hocam?
Ne olur? yetmiş.
yetmiş olur. Tamam.
Bu bizim birinci yolumuz. Bu da ikinci yolumuz.
Evet. Şöyle birinci yol. Doğru mu hocam?
Evet. Buraya da ikinci yol diyelim.
İkinci yol diyelim.
Yeni soruya geçelim hocam.
Geçelim hocam. Ömer hocam, şekilli sorular demiştik.
Evet.
Devam ediyoruz değil mi? Şekilde kaç üçgen vardır diyor.
Evet.
Doğru mu hocam? Şimdi hocam bir üçgen oluşabilmesi için şu şekilde iki tane dikey diyelim ya da evet evet doğruya, bir de hocam şu şekilde hocam yatay.
Yan kenar. Dikey yan kenar. Bir tane taban.
Bir taban ya da yatay doğruya ihtiyacımız var.
Evet.
Doğru mu hocam?
Evet.
Peki çünkü sonuçta bir, iki, üç tane kenar olması lazım.
Aynen öyle.
Hocam burada kaç tane doğrumuz var bu şekilde? bir, iki, üç, dört, beş.
üç, dört, beş.
O zaman beş tane içinden iki tane seçecek miyim hocam?
Evet.
Çarpı. Kaç tane tabanımız var hocam? bir, değil mi?
bir,
iki ve üç mü hocam?
üç.
üç tane içinden de ne yapacağım? Bir tane seçeceğim.
Bir tanesini seçeceğiz.
beşin ikisi ondu hocam.
Evet.
üçün biri de üçtü. Çarpımı ne yapar?
otuz.
otuz tane üçgen seçilebilir.
Üçgen oldu.
Doğru mu hocam?
Evet.
Sıra sizde hocam.
Yeni şekil sorumuz şöyle. Kaç tane üçgen vardır?
Evet.
Hüseyin Hocam.
Hı.
Şimdi bu tarz soruda diyorum ki ben, ben tepe noktası seçmeliyim.
Evet hocam. Hı.
Şuraya A noktası desem, yani birinci tepe noktam burası olursa.
Tamam. Hı hı.
O zaman iki tane yan kenar seçeceğim.
Evet.
bir, iki, üç, dört.
Evet hocam.
dört taneden iki tanesini aldım. E şimdi yan kenarları seçtim, bir de tabana mı ihtiyacım var?
Tamam. Evet hocam.
Bakın bir, iki, üç. üç taneden bir tanesini mi alacağım?
Evet. Evet hocam.
Veya, veya şurayı ben tepe noktası seçersem hocam.
Veya. Tamam. Yani ya şurayı ya şurayı tepe noktası değil mi?
Aynen öyle.
Veya değil mi hocam?
Evet. E, o zaman ne olur bu sefer? bir, iki, üç.
Bir.
üç taneden iki tanesini seçtim.
Evet. Tamam.
Şimdi neye ihtiyacım var? Tabana.
Tabana.
Değil mi? Bakın bu bir, bu iki, bu üç, bu dört.
Evet. Evet. Evet.
dördün birlisi diyoruz.
Evet.
Burası kaç? altı.
Evet.
Burası üç, burası üç, burası dört.
Tamam.
üç kere altı on sekiz, burası da on iki, otuz tane üçgen çizilebilirmiş hocam.
on sekiz, on iki daha otuz. Şimdi Ömer hocam bu sorular e, karşımıza çok çıkıyor hocam.
Evet.
Peki hocam şöyle bir şey olsa.
Nasıl bir şey?
Şu doğru da birleşmiş olsa hocam.
Evet. Onu da bir sonraki soruda size soralım hocam.
Kaç tane? Soralım hocam.
Peki.
Peki.
O zaman bir sonraki soruda.
Tamam hocam. Ee, Ömer hocam e, yine bir şekilde soru. Diyor şekilde kaç tane üçgen vardır?
Evet.
Doğru mu hocam?
Az önce bana sormuştunuz değil mi?
<laughs>
Ben de size sordum hocam.
Evet hocam, yani evet, kendim kazdım kuyuya düştüm bir yerde değil mi? Şimdi az öncekinde bu yoktu değil mi hocam?
Evet.
Ortak nokta yoktu.
Aynen.
Ortak nokta olmadığı zaman tepe noktası bir, bir, bir de bu seçiyoruz.
Ortak doğrumuz yok.
Ona göre işlemimizi yapıyoruz.
Aynen.
Doğru mu?
Doğrudur.
Yine hocam iki tane dikey bir tane yataydan bir üçgen oluşur değil mi hocam?
Evet.
Şimdi hocam şöyle bir şey yapsak. Şu bir, iki, üç, dört, beş. Bak hocam bunu kullandım ha.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Unutmayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane doğrudan hocam iki tane seçtim.
Evet. Bunu kullandık.
Doğru mu hocam?
Doğrudur.
Peki bir, iki, üç taneden de hocam kaç tane seçeceğim?
Evet.
Bir tane mi seçeceğim?
Evet.
Şu bir.
Tabanımızı da oluşturmuş olduk.
Evet hocam. üç taneden de bir tane seçtik hocam.
Evet.
Dolayısıyla ne oldu?
Üçgen.
beşin ikisi on, üçün biri de üç.
otuz.
on çarpı üç ne yaptı hocam? otuz tane bu şekilde değil mi?
otuz. Evet.
Şuradan dikey, buradan da taban oluşturacak şekilde üçgen oluşturduk. Doğru mu hocam?
Aynen.
Ama hocam şu şekilde de olabilir. Şuradan da hocam şöyle şu şekilde değil seçilebilir.
Seçilebilir. Evet.
Hatta bu da seçilebilir değil mi?
Ama daha önce seçmiştik.
Seçmiştim değil mi? Daha önce seçtiğim için artık bunu seçmiyorum.
Evet. Ortak doğruyu bir daha kullanmıyoruz.
Ne oldu hocam o zaman? Evet, bir, iki, üç taneden hocam iki tane seçtim. Doğru mu hocam?
Evet.
Peki hocam bunu artık seçemeyeceğim değil mi?
Evet.
bir, iki, üç, dört taneden de bir tane mi seçtim hocam?
dört taneden de bir tane seçeceğiz.
dörtten bir tane. üçün ikisi üçtür. dördün biri de dörttür hocam. üç kere dört ne yapar?
on iki eder.
on iki. Toplam ne yapar hocam?
Toplam
kırk iki tane üçgen çizilebilir.
yap. Evet.
Buyurun hocam.
Hüseyin Hocam şöyle bir şekil vermiş. Kaç tane üçgen var diyor.
Hı hı. Evet hocam.
Hüseyin Hocam ben şöyle yapıyorum.
Evet hocam.
Şuradaki noktaları, tabandaki noktaları sayıyorum bakın. üç, tabii.
Ben sayayım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi mi hocam?
sekiz.
Oldu. <laughs> altı ve yedi.
<laughs> yediyi geçtiniz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doğru mu hocam?
Evet. O zaman sevgili gençler cevabımız sekizin ikilisidir.
sekiz nokta. Ne yani şimdi sekizin ikilisidir. Ne bitti mi ya?
Evet. Mantığı ne değil mi?
Mantığı ne yani?
Evet. Hocam bir.
Ha ben ben şöyle ben şöyle ben şöyle şöyle bir şey.
Tamam.
Ha kardeşim ben şu noktayla şu noktayı seçtim. E?
Peki.
Hı hı.
Şimdi bir üçgen için üç noktaya madem ihtiyacım var ve madem ki Hüseyin Hocam da bu iki noktayı seçti.
Evet. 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 Evet.
Ben bu noktayı seçsem üçgen olmuyor. Ama bu noktayı dışında ne yaparsanız yapın üçgen oluşturamazsınız.
Ha, anladım. Yani şu iki tanesinden ikisini seçtiğim zaman ancak şu şekilde bir üçgen oluşturur.
Gördünüz mü hocam? Kesiştikleri noktada üçgen oluşuyorlar hocam.
Hmm.
Mecburen iki tanesi.
Mesela buradan bir tane, mesela buradan şu şu ikisiyle buradan bir üçgen oluşmaz.
Başka seçin hocam. Oluşmaz. Değil mi?
Hmm, anladım. Ya tamam hocam.
Peki şunu seçelim mesela. Bakın hocam şunu seçtim. Şu ikisini bakın.
Evet. Dur ben yapayım hocam.
Şunu.
Dur.
Evet.
Ee, şununla olmaz, şununla olmaz. Am aman Allah'ım acaba hangisiyle olur? <laughs> Şurada değil mi hocam?
Evet, bakın kesiştikleri tek bir nokta vardır. O yüzden tabandaki sekiz noktadan iki tane seçmemiz yeterli.
Harikasınız.
Yani üçüncüsünü aslında mecburen seçmiş oluyoruz.
sekizin ikisi ne oluyor hocam? sekizin ikisi çarpı yedi bölü iki çarpı bir, yani yirmi sekiz mi hocam?
sekiz çarpı yedi bölü iki, yirmi sekiz. Evet, bir de basit bir yolumuz var. Ama ezber olmasın diye söylemedik. Yine de söyleyelim mi?
Basit bir yol ama ezber olsun diye söylemedim.
Evet. Evet. Gerçi bu da basit.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Basit bir yol, evet.
Sevgili gençler, şunu yapıyoruz.
Evet.
Şekilde gördüğünüz kare ve üçgenlerin tamamını sayın. Bakın sayın.
Ne demek? Dur, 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 dur.
Bölme, bölme. <laughs>
Allah Allah. Şu, şu, şuna saydığımız zaman sonuca mı eşit olacak?
Evet. Sayalım hocam.
Evet.
bir, iki.
Bir, hayır. Şöyle hocam. Burada bir tane var. Doğru mu?
Evet.
Şurası kaç tane? İki tane.
iki tane var.
Şuradan bir hocam.
Evet.
Şurada iki. Şurada bir, iki, üç.
Evet. üç, dört.
Şurada bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
Altı.
Evet.
Sayarsam yedi.
yedi.
O zaman bunların hepsinin toplamı mı diyorsunuz hocam?
Bunlar. Evet.
Emin misiniz hocam?
Eminim.
Bak yapacağız ha.
Yapalım hocam.
Birden yediye kalan sayının toplamı yedi çarpı sekiz.
sekiz çarpı yedi bölü iki.
Aman Allah. Bölü iki. O da ne yaptı? yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Yani ben bu şekilde bir soru sorulduğu zaman, bu kalıpta geldiği zaman ben içindeki bölmeler sayarsam olay bitmiş mi?
Evet. Bitiyor. Ya da noktalardan iki tanesini seçersiniz.
Peki daha önce bunu niye söylemediniz? Mantığını anlatmak için.
Ee, kısmet bugüne. Evet.
Mantık için değil mi?
Evet.
İki tanesi. Aslında mantığı buradan geliyor değil mi?
Evet. Çünkü yeterli.
Herhangi iki tanesi seçtiği zaman zaten evet.
Üçüncü nokta zaten seçilmiş oluyor.
Otomatikman seçilmiş oluyor. Tebrik ediyorum.
Peki.
Harika.
Diğer soruya geçelim.
Geçelim hocam. Ömer hocam, şekilde kaç tane daire dilimi vardır?
Efendim? Evet.
Bu soru hocam şeye benzemiyorum. Kaç tane üçgen var sorusun aynısı.
Aynısı hocam. Sadece şekil değişikliği var. Ben üçgen çizerken ne yapıyordum?
Evet.
İşte iki tane dikey, bir tane de taban seçiyordum.
Dikey.
Üçgen oluşturmuş oluyordum.
Üçgen oluşuyor.
E ben benzer şekilde şöyle diyebilirim Hüseyin hocam.
Evet.
Bakın şurada bir, iki, üç, dört, beş.
Hı. Hı. Evet.
beş taneden iki tanesini seçtim.
Evet. Evet.
Peki daire dilimi olması için bakın şu yayları görüyor musunuz gençler?
Hı.
Şurası bir, iki, üç, dört. dört taneden bir tanesini seçersem daire <laughs> dilimi.
<laughs> Ömer hocam sana bir soru sorduk ha. Dedi ki üçgen sorusuna benziyor dedik değil mi? Demedik sorumuzu çöz. Doğru mu?
Özür dileriz hocam.
Estağfurullah.
Siz de benim soruyu çözersiniz.
O zaman tamam.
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 Değerli gençler bakın beşin ikilisini seçtim.
Tamam.
dört tane yaydan da bir tanesini seçtik.
Evet.
Ne olur? beşin ikilisi ondur.
on.
dördün birlisi dörttür. Çarpınca ne gelecek? kırk. kırk tane hocam daire dilimi varmış.
Çok teşekkür ederim Ömer hocam. Çok sağ ol.
Buyurun hocam.
Ömer hocam, şekilde kaç farklı dik üçgen oluşturulabilir diyor.
Bilir. Evet.
Aynı numarayı çekiyorum sana. <laughs> Ömer hocam, bu nasıl olur?
Hocam bir kere dik bir şey, şey doksan derece ihtiyacımız var. Onu da vermiş.
Evet. Evet.
Elhamdülillah. O zaman üç tane nokta seçeceğim.
Evet. Seç canım benim.
Seçmeyeceğim yoksa tekrar kendimi tutamayabilirim.
Tamam.
Buyurun. <laughs>
Şimdi şöyle hocam. Şu seçilmiş bir nokta değil mi? Zaten bu noktayı seçmişiz.
Evet.
Doğru mu hocam?
Evet.
Hocam şurada bir, iki, üç, dört değil mi?
Evet.
beş, altı, yedi, sekiz mi?
sekiz.
Hocam sekiz noktadan herhangi birini seçtik.
Evet.
Doğru mu hocam?
Evet hocam.
Peki hocam. Geriye kaldı şurada bir, iki, üç, dört noktadan da herhangi birini seçersek hocam.
Aynen.
Sonuç ne olur hocam? sekizin biri sekiz çarpı dört ne yapar?
Buradan otuz iki.
otuz iki tane üçgen oluşturabiliriz.
Üçgen geldi.
Mesela şunlardan bir tanesi hocam. Şunu seçtim ve şunu seçersem şöyle bir üçgen oluşur.
Evet.
Zaten bu şuyla şunu seçersem şu şekilde bir dik üçgen oluşur.
Aynen.
Doğru mu hocam?
Kesinlikle.
Bir de hocam şöyle bir şey var. Öklit denen bir bağıntımız var değil mi hocam?
Evet.
Öklit bağıntısında ne diyor hocam? Öklit bağıntısında şöyle bir şey diyor değil mi hocam? Diyor ki şurası şöyle diyelim ki şurası dik.
Evet.
Değil mi hocam? Şurası da eğer doksan derece olursa değil mi?
Evet.
doksan derece olduğu zaman şurası diyelim ki ne olsun hocam?
Evet.
P, şurası da M ile ne mi olsun?
Evet.
Şuranın karesi eğer şu iki parçanın çarpımına eşitse hocam Öklit bağıntısı vardır değil mi?
Öklit bağıntısı vardır. Evet.
Şimdi mantık şu, yani biz açıkçası biraz risk de alıyoruz. Diyoruz ki şu ikisinin çarpımı bunun karesine eşitse burası da doksandır mantığını yapıyoruz değil mi?
Aynen öyle. Aynen.
Peki hocam. Şimdi şöyle. Mesela ben buradan bir birim aldım hocam.
Evet.
Bir birimin karesi birdir değil mi hocam?
birdir. O zaman bir çarpı bir demem lazım.
Şu noktayı seçersem hocam ne yapabilirim? Şuradan bir birim, şuradan bir birim seçersem şöyle bir üçgen oluşur mu hocam?
Oluşur.
Oluşur. Buradan hocam bir birim kareden şöyle diyelim bir üçgen değil mi hocam?
Evet.
Bir üçgen. Peki ikinin karesi hocam değil mi? iki birim seçersem ikinin karesi nedir hocam?
ikinin karesi dört olur.
dörttür değil mi?
dört. Ya bir çarpı dört ya da iki çarpı.
Hocam şurasını seçtim değil mi hocam?
Evet.
Ya burası ne olur hocam? Ya iki çarpı ikidir. Doğru mu?
Ya da bir çarpı dörttür.
Yani şöyle seçebilirim. Ya şu şuradan iki, şuradan iki seçerim. Doğru mu? Şöyle bir üçgen seçerim.
Evet.
Doğru mu hocam?
Evet.
Bu bir tane. Doğru mu?
Evet.
Bir tane burada.
Doğrudur.
dört olduğu için hocam bir tane burada diyelim.
Evet.
Ya da hocam ne yaparım? dört olduğu için bire dört olur değil mi?
bire dört.
Şuradan bir parça seçersem.
Evet.
Doğru mu hocam?
Buyurun.
Peki hocam. Şuradan bir parça seçtim. Doğru mu? Şöyle hocam.
Buradan da dört seçmek zorundasın.
Buradan da bir, iki, üç, dört parça seçersem bu da hocam ne olur? bir çarpı dört değil mi?
Bu da bir üçgendir. Evet.
Dolayısıyla burası da dik üçgen olur değil mi?
Kesinlikle.
Peki şuradan bir parça, buradan dört parça ya da aynı ters mantıkla hocam şuradan bir parça, buradan dört parça seçemez miyim?
Seçilebilir.
Şuradan da böyle seçersem hocam bu da bir dik üçgen olur değil mi?
Oluşur.
O zaman hocam ne oldu? ikiye iki bir tane, bire dört, dörde bir değil mi?
Bitir. Evet.
üç tane de bu şekilde mi oluşuyor hocam?
Geldi.
Değil mi?
Evet.
üç tane üçgen de bu şekilde oluştu. Doğru mu hocam?
Evet.
Peki. Peki hocam ne oldu sonra? bir, iki, üç değil mi? üçün karesi.
Evet.
üçün karesi nedir hocam?
üçün karesi dokuz.
dokuz değil mi? bir, şuradan seçtim hocam değil mi? bir, iki, üç.
Evet.
üçün karesi dokuz. Hocam üçün karesi dokuz. dokuzu veren nedir hocam?
üç çarpı üç ya da bir çarpı dokuz.
üç çarpı üç olabilir. bir çarpı, buradan bir birim seçersen buradan dokuz ya da buradan bir, buradan dokuz seçmez.
Yok. Orada da dokuz birim yok.
Ancak o zaman ne olabilir?
üçe üç olabilir.
üçe üç olabilir değil mi?
üçe üç. Yani şuradan şuraya kadar seçeceğiz.
Aynen. Aynen hocam. Şuradan şu üç parçayı seçersem şuradan şu üç parça.
Ya da buraya mı geleceğiz? B noktasına geleceğiz.
Aynen hocam. Bir de şurasına gelebilir değil mi hocam?
Buradan da bir tane üçgen geliyor.
Bir dik üçgen de buradan gelebilir değil mi hocam?
Evet.
O zaman buradan da bir tane üçgen gelebilir.
Evet.
Peki hocam dördün karesi. dördün karesi ne olur hocam? Şuraya dördün karesi on altı.
on altı olur.
on altı nedir? dört kere dört çarpı dört.
dört çarpı dört veya bir çarpı on altı. E bir çarpı on altı yok.
iki çarpı sekiz olabilir değil mi?
iki çarpı sekiz de olabilir.
E şimdi dört çarpı dört var mı hocam?
Var. Var.
bir, iki, üç, dört değil mi? bir, iki, üç, dört.
Evet.
Bak şu noktayı seçersem dört, dört değil mi hocam?
Evet.
O zaman buradan bir üçgen şöyle çizersem Şu dört parça, şu dört parça hesap bu da dörttür. dördün karesi dört çarpı dört on altıya. Buradan da bir tane üçgen mi seçir hocam?
on altı. Evet.
Bir tane üçgen de buradan seçir. Doğru mu hocam?
Evet.
Kaç tane üçgenimiz var burada hocam? Bu şekilde bir, üç daha dört değil mi?
bir. Evet.
beş, altı dik üçgen de burada var.
altı. otuz iki tane de buradaydı.
otuz iki de burada vardı hocam değil mi?
Evet.
Evet vardı. Ne yapalım hocam?
Toplarsak otuz sekiz mi edecek?
Neyse. otuz sekiz tane dik üçgen elde edilebilir hocam.
Edecek. Evet.
Tamam hocam.
Bir videonun daha sonuna geldik hocam.
Sonuna geldik.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere gençler.
İyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.